Bugün pazar arkadaşlar. Bu arkadaşımıza da yine 1000 miligramlık bir antibiyotik verdim. Kurutsun diye. Ve dışarı iltihap atmasın diye. Daha iyi durumu. Multivitamin verdim bir tane. Bir tane de Minex verdim. Doktor demişti her gün bir antibiyotik ver diye. Durumu daha iyi. Mustafa abime çok teşekkür ederim bugün çarşamba mama ve konserveler için. Çok sıcak bir gün Ankara'da. Sabah barınağa da gitmiştik. Yavrularımız çok iyi. 6 tane yavrumuz. 2 odalı bir yerde duruyorlar. Sürekli önlerinde bir 10 litrelik geniş, büyük ve temiz bir su var. Mama da veriyorlar sabah akşam. Çok iyi durumu. Diğer arkadaşlarımız da çok iyi. Mustafa abinin verdiği 3 paket mamayı da oraya ben boşalttım hepsini. Doldurdum. Çok çok iyi oldu. Şimdi de ormanda buradaki arkadaşların yanına geldim. Artık buraya gelmek çok zor. Ah, kolay gelsin. Hem sıcak hem arabasızlık hem ulaşım yani. Canım arkadaşım benim. Şimdi buradan da aşağı yavruların oraya gideceğim. Oradan da yürüyerek Karaşirin'in olduğu yere gideceğim. Yaz başka bir dert, kış başka bir dert. Kediyi yarın taburcu etmem lazım. Onu nereye vereceğim bilmiyorum. Oradaki hekim de kedinin tedavisi masrafı için ve geceleme masrafı için 5000 lira para istiyor Tolga Bey. Allah kolaylık versin diyeyim ama bugünlerde zor. Her şey gerçekten çok zor. Hepimiz için çok zor. Tüm Türkiye için zor. Ciğerlerimiz yanıyor. Afiyet bal şeker olsun bakayım sana. Afiyet olsun bakalım arkadaşlar. Bugün pazar akşamüstü. Miniklere uzak bir yerde vereyim dedim de rahat rahat yesinler diye. Büyükler çünkü mamasını, konservesini yiyor. Çok sıcak. Gerçekten. Mustafa abime çok teşekkür ederim mama ve konserveler için.